Yani hoş geldiniz. Ya öncelikle Fenerbahçe gibi büyük bir camianın bünyesinde olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum. Ya bir o kadar da heyecanlıyım tabii. Ama her futbolcunun hayalidir Fenerbahçe'de futbol oynamak, böyle büyük bir camiada. Ne kadar zor ve büyük bir camiaya geldiğimin farkındayım. İnşallah iki taraf için de hayırlısı olur.
Süleyman Bey.
Süleyman Arap Hürriyet. Hoş geldin öncelikle. Başarılar diliyorum. Yani inanılmaz bir hikaye aslında bu. Hepi topu 2 sene önce alt ligdeydin. 2 sene sonra Süper Lig'e geldin. Onlardan milli takım ve ardından da Fenerbahçe. Neler hissediyorsun bu hızlı yükseliş ve bunu başarabileceğine ve burada kalıcı olacağına inanıyor musun? Buna yönelik de bir şeyler rica ediyoruz.
Ya benim inatçı gibi bir yapım var. Ben inatçıyımdır. Asla pes etmeyi sevmem. Ya bizim ülkemizde Türk gençlerinin yani isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok. Ben buna inanıyorum her zaman. Her zaman da söylüyorum. Ya ben dediğim gibi asla pes etmem. Yani sahaya çıktığım zamanda da hiçbir zaman savaşmaktan vazgeçmeyen, o formanın hakkını sonuna kadar veren bir yapım var. Ya ben burada da her zaman başarılı olacağıma inanıyorum. Ya kötü oynayabiliriz ama hiçbir zaman kötü mücadele vermem. Ya bu benim hayat felsefemde olan bir şey. Ben hiçbir zaman hayatımda kötü mücadele vermedim. Vermeyeceğim de inşallah. Bu armaya, bu çubuklu armaya layık olmaya çalışacağım.
Metin Bey.
Hoş geldin tekrardan. Öncelikli olarak Fenerbahçe'de oyun maç maç değişebiliyor sistem. Üçlü sistemle çıkabiliyor, dörtlü sistemle de çıkabiliyor. Ve Fenerbahçeli stoperlerden aslında beklenen de iki sisteme de uyum sağlaması. Jorge Jesus'la görüştüğünde sistemle alakalı bir konuşma geçti mi aranızda, onu merak ediyorum. Bir de mevcut performansının takımın oyun planına katkısı ne olur? Bunun hakkındaki düşünceni de.
Ya hocamızla antrenmandan önce bugün de görüştük, bir toplantı yaptık kendi aramızda. Ya hocamızın da benim üçlü savunmada o sisteme uyabileceğimi düşündüğü için beni istediğini düşünüyorum. Ya benim o oyuna katkılarım olacağını düşünüyorum. Ya çünkü ben daha çok topla çıkan, oyunu kuran bir yapım olduğunu düşünüyorum. Hocanın da bu özelliklerin bildiğini biliyorum. Bana söyledi zaten. En son milli takımda da üçlü savunmada oynadım. Sağında da oynadım, ortasında da oynadım. Yani üstesinden geldiğimi düşünüyorum. İnşallah burada da geleceğimi düşünüyorum. İnşallah gelirim.
Ünal Bey.
Samet, hayırlı olsun senin için. Tabii Süper Lig'den birçok teklif aldın. Fenerbahçe'yi tercih ettin. Neden diye soralım. Bir de Adana Demir Fenerbahçe Kadıköy'deki maçta da sanırım etkiledi seni tribünler. Ondan da bahsetmeni isteyeceğim.
Ya ben dediğin gibi abi teklifler oldu, evet. Bayağı teklif geldi. Yurt dışından da hatta teklifler vardı. Ya kulübümüzde görüşüyordum. Başkanımızla falan kulübümüzde. Ya bana bir soru sordular. Dediler ki sen nereye gitmek istiyorsun dediler. Ya ben direkt Fenerbahçe'ye gitmek istiyorum dedim. Ya bunu laf olsun diye söylemiyorum. Ya bunu gerçekten söyledim. Çünkü bilmiyorum. Ya ben hislerimle hareket eden bir insanım. Ya o an hislerimle hareket ettim. Fenerbahçe'nin şampiyon olabileceğine çok içten inandım. İnşallah da sezon sonu olacağız. Buna da inanıyorum yani. Yani hiç tereddütsüz Fenerbahçe'yi tercih ettim. İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah.
Buyurun.
Teşekkürler. Hoş geldin tekrar. Ben de ek olarak bir soruya Fenerbahçe'yi tercih etmende dün Sayın Selahattin Balkın'da söylediği gibi Jesus'un çok istediği bir oyuncu olduğunu ifade etti. Jesus Hoca'nın bir etkisi oldu mu Fenerbahçe'yi tercih etmende ve bu transfer sürecinde hiçbir görüşmeniz oldu mu hocayla?
Jorge Hoca'nın tabii ki bunu bana söylediler. Ben de biliyordum hocanın beni çok istediğini. Ya ben aslında takımlarda buna çok dikkat ediyorum. Yani oynadığım kulüplerde ben transferde bu benim için çok önemli. Bir hocanın istemesi benim için çok önemli. Tabii bunun da artısı oldu benim için Fenerbahçe'ye gelmemde.
Görüşmeniz oldu mu?
Görüşmemiz olmadı.
Süleyman Bey.
Ben dün <clears throat> sen de emeği büyük olan Cüneyt Dumlupınar Hoca ile görüştüm seninle alakalı. O da dedi ki rakip defansın soluğunu ensesinde hissettirir 90 dakika dedi. Hiç düşmez, bezdirir, bıktırır dedi. Ben dedi Lugano gibi olacağını düşünüyorum Fenerbahçe'de. Hatta Nezi'yi de örnek verdi. Yani Fenerbahçe'de simge oyuncu olur diye. Buna dair neler söylemek istersin?
Ya
Simgeler.
Cüneyt Hoca ile çalıştık. Evet, Cüneyt Hoca beni iyi tanıyor. Ben de onu iyi tanıyorum. Ya ben sahada yani forvet oyuncuyu dediğiniz gibi sürekli ensesinde hissetmeyi seviyorum yani. Hiç böyle sürekli arkasında olmayı seviyorum. Yani onu döndürmemeyi seviyorum yani. Boğuşmayı seviyorum. Dediğim gibi ben mücadele gücümü asla bırakmam. Sahanın içinde her zaman en iyi şekilde mücadele etmeye çalışıyorum. Ben kötü oynayabilirim, bazen pas hatası yapabilirim, hata da yapabilirim ama benim özgüvenim hiçbir zaman gitmez. Ben yine o hataların üstesine giderim. Çünkü ben geldiğim takımda Montella hocam da olsun bana sürekli bir şey söylerdi. Derdi ki senin potansiyelin var derdi. Ya bunları, bu sınırları aşmaya çalış. Kendine bir sınır koyma derdi bana her zaman. Ya hata da yapsan üstüne git. Ben bunu kendime oluşturdum bu felsefe olarak. Ben her zaman üstüne gitmeye çalışıyorum. Her zaman sınırlarımı aşmaya çalışıyorum.
Ahmet Bey.
Çok iyi bir hikayeden bahsettik. Çok özellikle bu sezon artık zirve yapan, senin milli takıma seçilmenle devam eden. Şimdiki hedeflerini sormak istiyorum. Bu hikaye tam bir peri masalına dönmesi için bu sezonun ne olması gerekiyor? Senin hedeflerin ne bu anlamda?
Ya tabii ilk önceki hedefim oynamak. Ya kendimi antrenmanlarda gösterip hocanın gözüne girerek oynamak tabii ki. Ya oynayıp bu formayı hiçbir zaman bırakmak istemiyorum. Ya sezon sonu ve ilk şampiyonluğum olacak. Yani Süper Lig'de şampiyon olursam bu benim ilk şampiyonum olacak ve bunu Fenerbahçe ile çok istiyorum başarmak. Ya bu benim için gerçekten çok önemli. İnşallah sezon sonunda şampiyonluğu, hedeflediğimiz o şampiyonluğa ulaşırız. Bunun için yani elimden ne geliyorsa yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın.
Doruk Bey.
Doruk Tecimer, TRT Spor. Samet, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Fenerbahçe'de 3 numaralı formayı giyeceksin. Bunun senin için özel bir anlamı var.
Milli takımda ilk formam 3 numara olduğu için burada da 3 numara istedim. Yani beni kırmayıp verdiler. Biliyorum burada 3 numarada birazcık özel bir forma olarak geçiyor taraftarlarımızın gözünde. Eski oyuncularının. İnşallah ben de onu aratmamaya çalışacağım onun için.
Buyurun.
Luan Peres, Attila Szalai, Gustavo Henrique ve Serdar Aziz gibi çok önemli stoperlerle bir forma rekabeti de yaşayacaksın. Bu rekabet hakkındaki düşüncelerini.
Gerçekten saydığınız isimler çok kaliteli oyuncular. Ama benim de kendime güveniyorum. Güzel bir rekabet olacağını düşünüyorum. Çalışacağım, kendimi göstereceğim. Hiçbir rekabetten kaçmadım bu zamana kadar. Burada da kaçmayacağım. İnşallah kendimi gösteririm. Oynarız.
Ahmet Bey.
Henüz çok yeni tabii ki ilk günün ama nasıl karşıladı seni arkadaşların? Daha önceden tanıştığın kişiler var mıydı? İlk gün diyaloglarını, gözlemlerini anlatır mısın?
Tanıştığım oyuncular var tabii. İsmail Yüksek, İrfan Can, Altay, Arda'yla milli takımdan tanışıyoruz. Ya gerçekten çok güzel bir ortam var. Müthiş bir aile ortamı var burada. Hiçbir yabancılık çekmedim. Sanki daha önce burada oynuyormuş gibi hissettim. Öyle bir ağırladılar yani. Hepsine teşekkür ediyorum bundan dolayı. Güzel yani. Çok hoşuma gitti yani.
Şunu da ekleyebilir miyim? Milli takımda bir fotoğraf çekilmiştiniz. Arda, sen ve İsmail Yüksek. Sana anlatıyorlar mıydı burayı? Ne yani aranızda diyalog geçiyor muydu?
Ya soruyordum, onlar da anlatıyordu. Nasıl bir cami, ne kadar büyük bir cami olduğunu bana anlatıyorlardı zaten. Ya ben de soruyordum hatta. Ya çünkü o zamanlar da bu transfer konuşuluyordu.
Görüşmeler, ilgiler.
Görüşmeler vardı zaten. Ben de istiyordum açıkçası. Buraya çok gelmek istiyordum. Orada konuşmalar oluyordu tabii aramızda.
Samet, teknik taktikten bağımsız Fenerbahçe taraftarı mücadele eden, hırslı, istekli oyuncuları çok sever.
Son soru yapalım, ne olacak?
Sen de birçok istatistikte örnek en çok ikili mücadele kazanan stoper konumundasın. Bunları mutlaka yansıtacaksın. Bu anlamda taraftara, Fenerbahçe taraftarına söylemek istediğin şeyler var mı?
Yani ben onlara sadece şunu söyleyebilirim. Az önce söylediğim gibi. Sahaya çıktığım zaman sahada her zaman asla pes etmeyen, savaşan, formanın hakkını her zaman veren bir Samet izleyecekler. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hayatım boyunca bana güvenen hiç kimsenin güvenini boşa çıkarmadım. Yani bunun için uğraştım. Yani bundan sonra da boşa çıkarmak istemiyorum. Sabırsızlıkla onların önüne çıkmayı bekliyorum. O çubuklu formayı giymeyi bekliyorum. İnşallah güzel olacak her şey.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Abi, sağ olun.